Ben çıkıyorum.
İş görüşmesine mi?
Hı hı.
Alsana.
Sağ ol Zeynep.
Umarım istediğin işi alırsın. Hekimoğlu'ndan referans mektubu istedin mi?
İstemedim.
3 yıldır onun için çalışıyorsun. Açamayacağın kapı yok. İste bence.
Teşekkür ederim.
Ateş. Şu çocuğu bir an önce tedavi et lütfen. Senden başka hiçbir şey istemiyorum.
Elimde sihirli değnek yok. Pardon var. Ama sihirli değil.
İnsanları delirtmiş durumda. Yani herkes burnundan soluyor, kapısının önünden bile geçmek istemiyorlar.
Allah Allah. İnsanlar kim acaba? Ha? İnsanların haberi var mı? Çocuğun nesi var? Çocukta küme tipi baş ağrısı var. Hadi bakalım. Sen olsan kim bilir ne yapardın ha? Alırdın başını duvarlara çat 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 ha?
O yüzden mi böyle davranıyor diyorsun?
Ne oldu? Bak bakayım üzüldün mü? Kaşlar dans etmeye başladı yine. Azıcık hoşgörü. Lütfen. Ön yargı olmamalı. Değil mi? Bana bak. Biraz feyz al.
Tamam olur Ateş. Madem bu kadar eminsin teşhisinden niye bir an önce tedavine başlamıyorsun o zaman?
Jeton atmadın da o yüzden. At jetonumu hemen başlayayım. At şurada. Yok mu bozuk para?
Ben derdimi anlatamıyor muyum? Yani hastanedekiler diyorum sana.
Kim anne hastanedekiler, kim hastanedekiler? Abartmasın hastanedekiler lütfen.
Kimsenin abarttığı falan yok. Sadece bazı insanlar benim kadar idmanlı değiller, o kadar. Gönder şu çocuğu.
İdman. Geç kaldın, tantunileri kaçırdın dolapdere.
Afiyet olsun.
Hayırdır ne bu? Acele acele nereye?
İş görüşmesine.
Oo maşallah çok hızlısın. E artık satarsın kendini, anlatırsın. Şöyle hayat kurtarıyoruz da, böyle hayat kurtarıyoruz da.
Satarım, satarım, satmaz mıyım?
Hı, hı. Yalnız artık ekmek aslanın ağzında. Kolay değil söyleyeyim sana bir şey kabul edilmek falan. Ah, senin mi bu? Sen mi unuttun?
Benim.
Hı. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Ne gibi mesela?
Ne bileyim öyle. Mesela nasıl gideceksin? Akbil falan vereyim mi? Akbil'e ihtiyacın var mı?
Var. Verir misiniz?
Ben Orhan Hoca'na verdim. Doğru bak şimdi hatırladım. İstersen ondan al geçerken.
Yol parası?
Biliyorsun beni para taşımıyorum.
Doğru.
Rastgele.
Eyvallah hocam.
Ne yapıyorsun, ne düşünüyorsun burada?
Hiç. Duruyorum öyle.
Hadi sen git eve. Gerisini ben hallederim.
Ciddi misin?
Hı hı. Ama bana borçlanmış olursun.
Yok yok Zeynep. Yok hayır yani ben sana bu kötülüğü yapamam. Yani seni o veletle yalnız bırakamam. Bak nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama bak bu çocuk. Bu çocuk tam bir pislik.
Aa, saçmalama. Başa çıkarım herhalde.
Emin misin?
Eminim, hadi git sen dinlen.
Peki. O zaman sana geçmiş olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.